Samsunspor'un dokuz gollük, altı gol eksi üç asist, verim aldığı Hollandalı futbolcu, performansıyla herkesi gölgede bıraktı. Kanat oyuncularından istediği katkıyı elde edemeyen Sarı Lacivertlilere, kariyerinin en parlak dönemini yaşayan Musaba ilaç olacak. Kolay adam eksiltme ve dribbling özellikleriyle öne çıkan yirmi beş yaşındaki yetenek, bu sezon Fenerbahçe'nin beş kanat oyuncusundan daha fazla katkı sağladı. Rekor bonservis var, icraat yok. Rekor bonservisle geldiği Sarı Lacivertlilerde performansıyla eleştirilen Kerem Aktürkoğlu, ilk yarıda beş gol eksi üç asist yaptı. yirmi milyon euro ödenen Dorgeles Nene, fileleri üç kez bulurken dört gol pası verdi. Teknik direktör Tedesco'nun bu sezon kanatta değerlendirdiği Sebastian Szymanski, iki gol eksi bir asistte kalırken Oğuz Aydın da sadece iki asiste imza attı. Kadro dışı olan İrfan Can Kahveci bu durumuna kadar tabelayı değiştiremedi. Musaba ise herkesi sollamayı başardı. Etik değil ama başarı, Sarı Lacivertli kulübün, sözleşmesindeki beş nokta yedi milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek kadrosuna katacağı Anthony Musaba ile ilgili kulübünden yeni bir açıklama geldi. Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen, kendilerinin dahli olmadan gerçekleşen transfer sürecinin etik olmadığını ancak kulüp için bir yönetim başarısı olduğunu söyledi. Bilen, altı ayda Samsunspor, oyuncusunu vitrine koyup satabilecek bir noktaya geldi. Yaklaşık yirmi yıl sonra ilk kez ciddi bir bedelle oyuncu satıyoruz. Bu, yönetimimizin ve başkanımızın başarısıdır dedi. İlk maçı eski takımına karşı, yeni yılın ilk maçına altı Ocak'ta Süper Kupa mücadelesinde çıkacak olan Fenerbahçe, Adana'da Samsunspor ile karşı karşıya gelecek. Transferin resmileşmesiyle birlikte Musaba, eski takımına karşı forma giyebilecek.